Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. otuz dokuz günde K P S S A G S Coğrafya konu anlatım derslerimizde bugün Türkiye iklimi ünitesine başlıyoruz. üç videoluk bir seri olacak Türkiye iklimi konusu. İlk videomuzda Türkiye iklimini etkileyen faktörler, ikinci videomuzda Türkiye'deki iklim elemanları, sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem ve yağış şeklinde. Üçüncü videomuzda ise Türkiye'deki iklim tiplerinden bahsedeceğiz. Sizler de derse geçmeden önce destek olmak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dersin sonunda da yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız Türkiye iklimini etkileyen faktörlerle dersimize başlayalım. Öncelikle Türkiye iklimini etkileyen faktörleri mutlak konumun etkisi, bir de göreceli konumun etkisi şeklinde iki başlık halinde inceleyeceğiz arkadaşlar. Mutlak konumun Türkiye iklimi üzerinde nasıl bir etkisi var? Bundan bahsedelim. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alıyordu arkadaşlar. Buna bağlı olarak da ülkemiz orta kuşakta bulunmaktaydı. Türkiye'nin kuzey yarımkürede otuz altı kırk iki kuzey enlemleri arasında yer alması ve orta kuşak ülkesi olmasına bağlı olarak bu durumlar Türkiye iklimi üzerinde öncelikle ülkemizde dört mevsimin belirgin olarak yaşanması üzerinde etkili olmuştur. Türkiye orta kuşak ülkesi olduğu için dört mevsim özellikleri yıl içinde belirgin olarak yaşanıyordu arkadaşlar. Aynı anda dört mevsime ait özelliklerin yaşanması ise göreceli konumun etkisiydi. Orta kuşak ülkesi olduğumuz için biz bir yıl içinde dört mevsimi belirgin olarak yaşamaktayız. Bunun yanında Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığı için, dönenceler dışında bulunduğu için güneş ışınları bize hiçbir zaman dik açıyla gelmez arkadaşlar. Türkiye'ye güneş ışınlarının en büyük açıyla geldiği tarih olan yirmi bir Haziran tarihinde bile Türkiye güneş ışınlarını sadece yetmiş yedi dereceyle alır. Hiçbir zaman doksan dereceyle dik açıyla almaz. Bu da yine mutlak konumun bir etkisi. Bunun yanında ülkemiz kuzey yarımkürede yer aldığı için ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe arkadaşlar, yani Akdeniz'den Karadeniz'e doğru gidildikçe ülkemizde güneş ışınlarının geliş açısı küçülür ve buna bağlı olarak da ülkemizde sıcaklık güneyden kuzeye doğru gidildikçe azalır. Biz buna ne diyorduk? Enlem etkisi diyorduk. Türkiye'de enlem etkisinden dolayı güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyordu ve buna bağlı olarak da sıcaklık güneyden kuzeye doğru gidildikçe azalıyordu. Akdeniz kıyılarından Karadeniz kıyılarına doğru gidildikçe bu faktöre bağlı olarak sıcaklık azalıyordu. Ülkemiz kuzey yarımkürede olduğu için güneyden esen rüzgarlar sıcaklık değerini artırıyordu. Kuzeyden esenler ise sıcaklığı düşürüyordu. Güneyden esen Samyeli, Kıble ve Lodos gibi yerel rüzgarlar sıcak karakterli olduğu için sıcaklığı ülkemizde arttırırken kuzeyden esen Karayel, Yıldız, Poyraz gibi rüzgarlar ise sıcaklığı düşürüyordu. Bunun yanında ülkemizde bakı etkisine bağlı olarak dağlarımızın güney yamaçları daha çok ısınıyordu. Çünkü ülkemiz yengeç dönencesinin kuzeyinde olduğu için güneş ışınlarını güneyden alıyordu ve buna bağlı olarak da dağların güney yamaçları bakı etkisine bağlı olarak daha çok ısınıyordu. Bakı etkisinde olan yamaçlarda orman, tarım, yerleşme üst sınırları, bunun yanında kalıcı kar alt sınırı daha yüksekte kalıyordu arkadaşlar. Bunun yanında ülkemizde ılıman iklimler yaşanır. Ülkemiz orta kuşakta olduğu için Akdeniz iklim kuşağı içerisinde bulunuyordu arkadaşlar. Ama ülkemizin tamamında Akdeniz iklimi yaşanıyor mu? Hayır. Göreceli konumun etkisiyle diğer iklimlerde ortaya çıkmıştı. Bunun yanında ülkemiz kuzey yarımkürede olduğu için güneydeki sıcak karakterli basınç merkezleri, örneğin Basra termik alçak basınç merkezi, bunun yanında Azor Dinamik yüksek basınç merkezi ile kuzeydeki soğuk karakterli basınç merkezleri, yani Sibirya termik yüksek basınç merkezi ile İzlanda dinamik alçak basınç merkezlerinin etkisinde kalmaktadır ve bu basınç merkezlerinin etkisiyle ülkemizde cephesel yağışlar görülür. Türkiye orta kuşakta olduğu için cephesel yağışları görüyordu. Orta kuşakta yer almasının bir sonucu olarak arkadaşlar. Evet, Türkiye'de mutlak konumun iklim üzerindeki etkilerinden bahsettik arkadaşlar bu şekilde. Gelelim göreceli konumun ülkemizin iklimi üzerinde etkisine. Göreceli konum dediğimizde özellikle yer şekilleri, denizellik, karasallık, yükselti gibi faktörler işin içine giriyordu. Öncelikle ülkemizin etrafındaki denizlerin iklim üzerinde nasıl bir etkisi var? Denizellik, karasallık da dediğimiz gibi göreceli konum içinde değerlendiriliyor. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevriliydi. Akdeniz, Karadeniz, Ege şeklinde. Buna bağlı olarak da kıyılarımızda denizelliğin etkisine bağlı olarak kıyı kesimlerimizde yıllık sıcaklık ortalaması fazladır arkadaşlar. Bunun yanında günlük ve yıllık sıcaklık farkları azdır. Çünkü kıyılarda havada nem miktarı fazla olduğu için nem koruyucu örtü sağlar. Bundan dolayı da kıyı kesimlerde günlük ve yıllık sıcaklık farkı azdır. Nemin az olduğu yerlerde ise günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazla olur. Kıyı kesimlerde nem miktarı da fazla olduğu için nem ve bulutluluk oranı fazladır ve buna bağlı olarak da kıyı kesimlerimiz fazla yağış alır arkadaşlar. Ve kıyı kesimlerde ılıman iklim özellikleri görülür denizelliğin etkisiyle. Kıyılardan iç kesimlere geldiğimiz zaman denizelliğin etkisi azalır ve havadaki nem oranının azalması etkisiyle karasallık etkisini gösterir. Ülkemizin iç kesimlerinde karasallık etkisini arttırır ve havadaki nem miktarı da azaldığı için yağış miktarı azalır. Nem miktarı az olduğu için de günlük ve yıllık sıcaklık farkı artar arkadaşlar. Örneğin ülkemizin Ege kıyılarında yıllık sıcaklık farkı on dokuz derece iken Doğu Anadolu'ya geçtiğimizde bu fark otuz üç dereceye bulmaktadır arkadaşlar. Dediğimiz gibi kıyılarda havada nem miktarı fazla olduğu için deniz suları sıcaklığın etkisiyle buharlaşıyor ve havaya nem olarak karışıyor. Bu nem oranın aşırı ısınması ve soğumasını engelliyor kıyı kesimlerinin. Bundan dolayı da kıyılarda yıllık ve günlük sıcaklık farkı azdır. İç kesimlere, karasallığın arttığı iç kesimlere geldiğimiz zaman havadaki nem miktarı az olduğu için burası hemen ısınıyor ve hemen soğuyor ve bunun etkisiyle günlük ve yıllık sıcaklık farkı iç kesimlerde fazla oluyor arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin etrafındaki kara kütlelerinin iklim üzerinde nasıl bir etkisi var buna bakalım. Ülkemizin iklimi üzerinde kuzeyden Sibirya ve Balkanlar, güneyden de Afrika ve Arabistan kara kütlelerinin etkisi vardır ve bundan dolayı da kış aylarında Sibirya üzerinde oluşan soğuk hava kütlelerinin etkisiyle, buradaki Sibirya termik yüksek basıncının etkisiyle İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da kışlar oldukça sert ve soğuk geçer. Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı hava kütleleri ülkemizin batı bölgelerinde sıcaklığı düşürür ve kar yağışlarına neden olur arkadaşlar. Yaz mevsiminde ise Afrika ve Arabistan yarımadası üzerinde karasallığa bağlı olarak oluşan sıcak ve kurutucu hava kütleleri ülkemize sokularak ülkemizde yaz mevsiminde sıcaklığı ve kuraklığı arttırır. Ülkemizin etrafındaki kara kütlelerinin Türkiye iklimi üzerindeki etkisi bu şekildedir. Peki Türkiye'nin etrafındaki basınç merkezlerinin nasıl bir etkisi var? Ülkemizde kış mevsiminde Sibirya termik yüksek basınç merkezi ile İzlanda dinamik alçak basınç merkezi etkisi altında kalır. Sibirya termik yüksek basınç merkezinin etkili olduğu dönemlerde kış mevsimi oldukça sert ve soğuk geçer. Kuru bir soğuk yaşanır bu dönemde. Sibirya termik yüksek basınç merkezinin etkisi azaldığı zaman da İzlanda dinamik alçak basınç merkezi etkili olur ve kış aylarında özellikle ülkemizin kıyı bölgeleri için yağışlı ve ılıman bir iklim özelliği yaşanır. Yaz mevsiminde ise ülkemizde Azor dinamik yüksek basınç merkezi ile Basra termik alçak basınç merkezi etkilidir. Basra termik alçak basınç merkezinin etkisiyle Samyeli rüzgarları Güneydoğu Anadolu'da etkisini arttırır ve özellikle ülkemizde güneydoğusunda yaz mevsiminin oldukça sıcak ve kurak geçmesi üzerinde etkili olur. Azor dinamik yüksek basınç merkezi yaz mevsiminde etkisini arttırdığında özellikle Karadeniz kıyıları hariç kuraklık etkisi ülkemizin genelinde görülür bu basınç merkezinin etkisiyle. Gelelim yer şekillerinin etkisine. Ülkemizde yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi, kısa mesafelerde yer şekillerinin farklılık göstermesi sonucunda ülkemizde kısa mesafelerde iklim özelliklerinde değişiklik görülür arkadaşlar. Yükseltinin nasıl bir etkisi var ona bakalım. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyordu arkadaşlar. Bundan dolayı da ülkemizde sıcaklık batıdan doğuya doğru gidildikçe azalır. Unutmayacağız. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklığın azalması enlem etkisidir. Batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklığın azalması ise yükseltinin bir sonucudur arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Örneğin aynı enlem üzerinde bulunan Çanakkale ve Iğdır kentleri bakın aynı enlem üzerinde güneş ışınlarının aynı açıyla alıyor ama sıcaklıkları birbirinden farklı. Bunun temel sebebi batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti arttığı için arkadaşlar yükselti arttıkça sıcaklık düşüyordu. Yükselti farkı da kısa mesafelerde sıcaklık farkına neden olur arkadaşlar. Örneğin ülkemizin kıyılarından iç kesimlerine geçerken aniden bir yükselti artışı yaşanır ve buna bağlı olarak da kısa mesafelerde yükseltinin değişmesine bağlı olarak da ülkemizde sıcaklık da yükseltinin etkisiyle kısa mesafede değişiklik gösterir. Örneğin Kars platosu iki bin metre yükseltisinde, buralarda yaz mevsimi serin ve yağışlı geçerken hemen yakınında bulunan Iğdır Ovası'nda ise yükselti azaldığı için burada yazın sıcak ve kurak geçmektedir. Yükselti faktörü ülkemizde özellikle sıcaklık ortalaması üzerinde, yağış miktarı ve yağış oluşum şekli üzerinde etkilidir arkadaşlar. Ülkemizde dediğimiz gibi batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti arttığı için sıcaklık düşüyordu. Bunun yanında ülkemizde özellikle çevresine göre yüksekte kalmış olan kesimler çevresine göre bol yağış alır. Örneğin Hakkari yöresi dağlık ve yüksek bölge olduğu için çevresine göre yüksek yağış alır. Bunun yanında yağış oluşum şekilleri üzerinde de etkilidir. Örneğin Karadeniz kıyısı boyunca uzanan dağların, bu yüksek dağların kıyıya paralel uzanması buralarda orografik yağışların görülmesi üzerinde etkilidir. Ülkemizde yükselti özellikle Doğu Anadolu'da fazla olduğu için buna bağlı olarak da Doğu Anadolu'da yükseltinin fazla olması etkisiyle burası sıcaklık değerlerinin oldukça düşük olduğu, yağışların genel olarak kar şeklinde düştüğü, donlu gün sayısının, karlı gün sayısının fazla olduğu, karın yerde kalma süresinin uzun olduğu, kalıcı kar örtüsünün başlama sırrının daha alçakta olduğu ve bitkilerin ve tarım ürününün olgunlaşma süresinin uzun olduğu yerlerdir. Yine aynı şekilde yükselti arttıkça arkadaşlar günlük ve yıllık sıcaklık farkı artar. Karasallık da artmaktadır. Yükseltinin fazla olduğu yerlerde karasallık şiddeti de fazla olur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Özellikle iklim konusunda şu kesim bizim için oldukça önemli. Birçok soruda karşımıza çıkacak. Peki dağların uzanışı nasıl etkili oluyor? Bir de bundan bahsedelim. Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzanır arkadaşlar. Bakın burada Akdeniz kıyısında bulunan Antalya kentinin olduğu yerin Kesiti verilmiş bize. Antalya kentinin olduğu yerde kıyıdan itibaren dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Bakın değil mi? Oldukça yüksek Toros Dağları. Buna bağlı olarak da Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için denizel etki iç kesimlere sokulamaz. Yani Akdeniz üzerinden ya da Karadeniz üzerinden doğan nemli hava kütlesi bu dağları aşamadığı için kıyıda kalır denizel hava kütlesi. İç kesimlere sokulamaz ve bundan dolayı da kıyılarda ılıman iklim, iç kesimlerde ise karasal iklim özellikleri görülür. Çünkü nemli denizel hava kütlesi iç kesimlere sokulamadığı için iç kesimleri ılımanlaştıramaz. İç kesimlerde karasallık, kıyılarda ise ılıman iklimler görülür. Toroslar ve Kuzey Anadolu dağlarının denize bakan yamaçları bol yağış alır. Özellikle yamaç orografik yağışlar. Çünkü denizden gelen bu nemli hava ne yapacak? Buradaki Toros dağları boyunca yükselecek ve bu kıyıya oldukça fazla yağış bırakacak. Ve Toros ve Kuzey Anadolu dağlarının eteklerinde fön rüzgarları da buralarda ne olacak? Etkili olacak arkadaşlar. Sıcaklığı arttıran faktör olarak. Ege kıyılarında ise dağlar kıyıya dik uzandığı için bakın arkadaşlar, bunun etkisiyle denizel hava kütlesi, denizellik iç kesimlere sokulur. Bakın Ege Denizi üzerinden doğan denizellik buradaki graben alanlarından iç kesimlere kadar kolayca sokulacak ve bundan dolayı da özellikle kıyı ile iç kesim arasında iklim benzerliği oldukça fazladır Ege'de. Evet arkadaşlar, Türkiye iklimini etkileyen faktörlerden bahsettik. Burada özellikle çok fazla karışacak olan bazı bilgiler var. Şunlara dikkat edeceğiz. Yıl içinde dört mevsim özelliklerinin görülmesi Türkiye'nin mutlak konumunun bir etkisi değil mi? Bunu karıştırmayacağız. Ama aynı anda dört mevsimin yaşanması Türkiye'nin göreceli konumunun etkisiydi. Evet, ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe arkadaşlar sıcaklık azalıyordu. Akdeniz'den Karadeniz kıyılarına doğru gidildikçe sıcaklık azalıyordu. Bunun temel sebebi enlem etkisiydi. Yani mutlak konumun bir sonucu. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yine sıcaklık azalıyordu. Bunun da temel sebebi yükseltinin artmasıdır. Yani göreceli konumun etkisidir arkadaşlar. Bunun yanında ülkemiz orta kuşakta yer aldığı için Türkiye'de özellikle kışın cephesel yağışlar, yani frontal yağışlar görülüyordu. Bu durumda yine Türkiye'nin mutlak konumunun bir sonucuydu. Akdeniz ve Karadeniz'de denizel hava kütlesinin iç kesimlere sokulamamasının temel sebebi dağların buralarda kıyıya paralel uzanmasıydı. Ege'de denizel hava kütlesinin iç kesimlere girebilmesi ise Ege'de dağların kıyıya dik uzanmasıydı. Yer şekillerinin etkisiydi. Bunlar bizim için önemli olan, özellikle sorularda çok karşımıza çıkacak temel bilgiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkiye iklimini etkileyen faktörlere bahsettik. Bir sonraki dersimizde Türkiye'deki iklim elemanlarını işleyeceğiz. Sizler de destek olmak adına videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.